Mesajı kime bıraktın Veysel? Kime niye haber ettin?
لا تلعبوا رون. Haydi yallah.
Aga hayırdır ya, sen hiç gülmez misin? Yüzün yine kenefe dönmüş.
Sizin maaşlar iyiymiş diye duydum. Hı?
İyi iyi Allah'a şükür. Hayırdır, benim maaşa mı gözüktün?
Madem iyi bunlarla işin ne lan? Hı? Bu paketler ne? Ne gülüyorsun oğlum? Mavra mı yapıyorum ben?
Aga bak sen konuyu baya baya yanlış anlamışsın ya. Bu paket var ya bu paket. Bu paket sana sıkılan kurşunların parası. Akan kanın kaynağı. Örgütün her şeyi anladın mı? Her şeyi. Bu paketi aldığım adam var ya, o işte bu işin pirlerinden. Beni asıl tepedeki herife götürecek kişi. Çaktın mı şimdi?
Baştan anlatsana oğlum şunu. Hafiyelik oynatıyorsun bize.
Te Allah'ım ya. Hadi şu katırlardan da kurtulalım, iyice ayak bağı oldu bize. Aga bizim eleman gelmiş.
Nereden anladın?
Şu çarpı işaretini görüyor musun?
Hı.
O ortam güvenli mesajı bırakıyorum demek. Mesajı alacağım yerde de bir işaret olacak. O da mesajı bıraktım, ortam güvenli. Benim şimdi mesajı alacağım yer iki sokak yukarıda. Biz burada ayrılalım.
Niye?
Niye? Senin o çirkin suratını her yerde tanıyorlar da o yüzden. Hadi aga sen buralarda biraz dolaş, sonra yine burada buluşuruz.
Sen aynaya bak lan. Çakma James Bond'lar.
Söyle.
Yürümeye devam et izliyorlar. Kara Berfin burada. Bir adamını daha tespit ettim ama daha kalabalık olabilirler bilmiyorum.
Allah kahretsin.
Adamın yakalandı herhalde. Gidelim buradan.
Olmaz, işareti bırakmış. Mesajı bıraktıktan sonra yakalanmış olmalı. Ne bileyim burada biriyle buluşacak falan sanıyorlardır. Belki mesajdan bile haberleri yoktur.
Lan başlatma mesajına. Tuzak lan bu, görmüyor musun? Birader hadi. Sabaha kadar bekleyecek vaktimiz yok.
Gerekirse bekleriz.
Lan abuk subuk konuşma. Neyi bekliyorsun lan? Neyi bekliyorsun? Adamların inindeyiz lan. Görmüyor musun? Nereye bekliyorsun?
Aga bak ben buradan bu mesajı almadan hiçbir yere gitmem. Sen nereye gidersen git. Neredesin lan sen?
Lan bırak şimdi benim nerede olduğumu. Uzaklaş oradan.
Aga bak son kez söylüyorum sana. Ben buradan bu mesajı almadan hiçbir yere gitmem. Anladın mı?
İyi birader. Madem bu mesaj senin için bu kadar önemli. Benim de bu karıyla yarım kalmış bir hesabım var.
Murat yapma sakın. Murat neredesin sen? Sakın Murat bak sakın.
Seni şimdi burada gebertmek vardı ya. Seni sonra kendi ellerimle öttürüp öldüreceğim. Lan! Topunuz gelin lan!
Polis lan bu polis! Koş kaçırma! Çabuk o taraftan. Naze. Naze ben Berfin. Söyle Berfin. Takviye gönder. Karastepe'ye. Acele et. Tamam yolluyorum.
Bir mermi birleştir lan. Ah be dayı ah! Niye döve döve öğretmedin şu duayı bana? Attığını sen atmasın. Allah Tanrı. Murat Efendi. Keskin sirke küpüne zarar. Vatan sağ olsun.
Kurşunları bitmiştir, gelin. Tecenin köpeği. Ne oldu? Kaçacak yer yoktur.
Sık lan şimdi sık. Sık! Sık yoksa seni çok pişman edeceğim. Aldığın her nefeste pişman olacaksın sık. Sıkamıyor musun lan kardeş? Ha? Alışıktınız arkadan sıkmaya. Sıksana lan!
Yok. Sen bana canlı lazımsın. Götürün şu köpeği hadi.